Evet arkadaşlar, hepinize.
Part 2. Arkadaşlar, part 2.
Evet, az önceki kapandı, şarjım bitti.
Ya da
Belki de şarjım bitti. Ya da biz bittik. Küfür etme. Ya bak, eve gidiyor şimdi. Cesur, ben de üstüne oturacağım.
Oturmuş.
Arkadaşlar merhaba, biz sevgiliyiz. <laughs> Erkek erkeğe. Mademi. Mademi.
Ya oğlum, ne yapıyorsun ya? Bu gidişle seni
Al, sen bir tut. Ben gösterme sakın. Neden? Hadi.
Bu da benim. Jet hızında giden Alperen.
Maşallah, çok hızlı gidiyorsun. Oğlum, çocuk gözükmüyor. Gitgide yaklaşıyor çocuk. Lan çek. Al şimdi benimkini göster.
3, 2, 1.
Ya oğlum, görünmüyor. Görünmüyor. Geri gel geri. O kamera ama öyle bir bulanıklaştı ki. Heh. Cesur. Dünyanın en büyük taşı. Ve Cesur'un kucağı.
Belki de
Neden?
Geliyorum arkadaşlar. Spiderman geçişlerimi kullanıyorum. Ama baba tehlikesi var. Buradan yürümek serbest.
Arkadaşlar. Kek. Kek kıvamı artık kek kıvamı değil. Tabii. Bak, kek kıvamı değil artık. Bok kıvamı.
Hayır oğlum, bok kıvamı o değil ki. Bok kıvamı bu.
Bakın arkadaşlar dokunun.
Hala bok.
Ya oğlum ya oradan çekelim işte. Geçiyor. Bak en iyisi şöyle tut bak.
Kanka bak böyle. Tamam en iyisi.
Bak.
Aha.
Ama birazcık ağrıyor değil mi?
Birazcık acıyor. Evet bu da bizim oğlum. Bu da bizim kek diyarından aldığımız kekler. O kamera öyle bir bulanıklaşıyor ki bazen.
Bırakayım.
Bakın. Bu kumlar.
Bakın arkadaşlar kek kıvamı. Ama artık çok da kek değil bak.
Evet. Gene kek kıvamı.
Kek kıvamı ama kek kıvamı değil.
Kek kıvamıydı.
Bak Baktım.
Cesur tablet burada. Ay! Oturdum yani. Tablet burada durar mı sence? Tableti bir yere koyayım mı? Adam ara gaz verdi.
Hayvan tükürdü.
Tabletin bak beslenmesi.
Oradan.
O.
Ben de birazcık sertleştirdim. Hatırladım gibi var eldiveni.
Bu.
Eldivenini işleyen o eleman. Arkadaşlar az siz de yiyin. Kek. Sertleştirilmiş kek.
O sırada Max ben.
Doğru. Allah
Tamam. Şimdi burada ya görmedim.
Arkadaşlar beni izleyin.
Elimdeydi zaten. O. Senin var ya bu.
Ya bir şey olmaz ya.
Benim acilen eve gitmem lazım. Yoksa babam
Seni ödüllendirir.
<laughs> hayır. Gıdık yapar ya. İyi iyi.
Arkadaşlar bana bakın.
Cesur 5 dakika oldu.
Hadi. Şimdi buradan buraya. Oha, Mustafa Kemal'in arabasını ilk defa hareket ettiğini gördüm.
Bu ne? Aha! Yaptı beni. Yine yapacağım. Kaşık bulduk. Yeni kilit açıldı. Allah Allah. Arkadaşlar araba geliyor.
Ama bana gelmiyor.
Araba önüne. Bu da ben.
Oğlum
Allah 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 Allah. Arkadaşlar, amcaları görmeyin. Zaten YouTube'uma ilk bir tane abone bile geldi. Sür sür. Ebemin tavanına koy.